Adem amca sandalda tek başına, eline baktı, nasır tutmuş. Düşündü. Bu eller balık tuttu, ağ ördü, kürek çekti. Bu eller torununu sevdi ama bu eller bir evi geçindirmeye yetiyor mu artık? Bir an başını kaldırdı, Yaren'le göz göze geldi. Kuş başını hafif yana eğdi. Boş ver der gibi. Bana bir balık at, hayat devam etsin. Adem amca cebinden balığı çıkardı, havaya fırlattı. Yaren havada kapıp mideye indirdi. İşte o an göl bir şeyleri içine çekti. Belki de dertleri, belki de sessiz çığlıkları. Ve işte o an güneş biraz daha yükseldi. Memleketin kalbine cemre düştü ama hala ısınmadı. Bursa'nın Karacabey ilçesinde Uluabat Gölü'nün kıyısındaki kırsal Eski Karaağaç Mahallesi'nin simgesi Yaren Leylek, on dördüncü yılda da göçten gelerek balıkçı Adem Yılmaz'ın kayığına kondu. Adem Yılmaz'la kurduğu dostluk hikayesi ile tanınan ve milyonların gönüllere taht kuran Yaren'i görmek isteyen yerli ve yabancı turistler ise Eski Karaağaç köyüne akın etti. Yaren Leylek'i ve eşi Nazlı'yı görmek isteyenler yuvasının olduğu sokakta yürüyüş yaptı. Dört yıl önce balıkçı Adem Yılmaz ile dostluk kuran Yaren Leylek, milyonlar tarafından ilgiyle takip edilen hikayeye dönüştü. Her göçte gelip Yılmaz'ın kayığına konan Yaren, bu yılda on beş Mart'ta dostunun kayığına kondu. Eşi Nazlı'dan iki gün sonra gelen Yaren Leylek, Adem Yılmaz'ın kayığına kondu. Yaren ile Yılmaz'ın buluşmasını yaban hayatı fotoğrafçısı Alper Tüydeş, sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflar ve görüntülerle duyurdu. Türkiye'yi Avrupa Leylek Köyleri Birliği'nde temsil eden ve tek köy olan Karacabey ilçesi Eski Karaağaç köyüne Yaren Leylek'in geldiğini öğrenenler akın etti. Havanın da güzel olmasını fırsat bilip kilometrelerce uzaklıktan köye gelenlerden kimi fotoğraf çekerken, kimi ise dürbünle Yaren Leylek ile eşi Nazlı'yı izledi. Yaren Leylek'i görmek isteyenler yuvasının olduğu sokakta yürüyüş yaptı. Yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olan köyde gözlem kulesine çıkanlar Yaren Leylek'i yakından izledi. Yaren Leylek'i ziyaret eden bazı vatandaşlar, "Yurt dışından geldim. Filmlere konu olan bu hikayeyi yakından takip etmek istedik. Bu yıl Yaren Leylek biraz geç geldi ama onun gelmesi hepimizi sevindirdi. Biz de bu güzel hikayeyi buraya gelerek öğrenmek istedik" diye konuştu.